Sayın Milletvekilim, son aylarda Bandırma'yı hayli uğraştıran bir konu daha var. Tekel binaları. Büyük bir sıkıntı yaşanıyor bu konuda. Sayın Milletvekilimiz Öztaylan'la belediye yönetimi arasında. Ne düşünüyorsunuz bu tekel binalarının nasıl değerlendirileceği konusunda?
Şimdi e, Bandırma e, tekel binaları kamuoyunun gündemine e, benim bildiğim kadarıyla bildiğiniz gibi e, tekelin Bandırma'dan e, kalkması e, Bandırma adına bir e, kayıp e, tekelin kalkması. Çünkü önemli bir istihdam merkezi vardı ama her neyse o süreç geçti. Şimdi gelinen noktada tekel bina, Ordu Caddesi'ndeki tekel binası ve şu anda e, İDO'nun karşısında bulunan ve yıkılmış olan tekelin yeri Bandırma için çok önemli bir yer. E, Bandırma e, hızlı gelişen bir e, üniversite kenti olmaya aday. Ve Bandırma'da ciddi anlamda da yurt sıkıntıları var. Bence Ordu Caddesi'ndeki e, bulunan e, Ordu Caddesi'ndeki bulunan yerin e, eğer binanın taşıma kapasitesi, e, deprem dayanıklılığı uygunsa e, bir öğrenci yurdu olarak değerlendirerek orada yaşayan bir dinamik olarak onu değerlendirmek e, gerekirdi. E, kuşkusuz yıllardan beri, bizim e, gençliğimizden beri aşağıdaki binanın bir vilayet merkezi olarak e, hayal ederdi Bandırmalılar. Ama tabii ki ben uzman arkadaşlarımdan öğrendiğime göre binanın eski olması, deprem dayanıklı olmaması buna engeldi. E, şimdi oranın nasıl değerlendireceği konusunu çok iyi düşünmek lazım Bandırma'da. Burası bir defa çok önemli bir Adnan Menderes Meydanı'na hakim, İDO'ya hakim, limana hakim, çok önemli bir merkez. E, buranın, e, buranın bir resmi alan olarak mı ya da bir ticaret merkezi olarak mı değerlendirmesi konusunda çok iyi düşünmek lazım. Şimdi bakıyorum, bakıyorsunuz alışveriş merkezi olup olmayacağı konularında bir takım düşünce fırtınaları yapıldı. E şimdi ben Bursa'ya gidiyorum, Bursa kent merkezine gidiyorum. Oradaki Bursa'nın meydanının tam Osman Gazi türbelerinin karşısında çok önemli bir alışveriş merkezi var. Bir yaşam alanı var. Bursa'ya çok büyük bir canlılık katıyor. Yani Bursa'nın merkezine gittiğinizde e, biliyorsunuz bir kız birkaç katı yer altında, e, yer üstünde olan çok güzel bir alışveriş merkezi var. Bütün Bursa orada. Şimdi e, kentlerin gelişen dinamiğinde önce rantı yaratacaksınız. Oradan elde edilen rantla da değişik yatırımlar yapacaksınız. Benim kanaatime göre e, Bandırma vilayet olursa Bandırma vilayetine resmi alan yapacak Bandırma'da birçok yer bulunabilir. Yani vilayet binasının e, İDO'nun tam karşısında olması gerekmiyor. Benim düşünceme göre. E, yer bulunabilir. Bence şu anda önemli olan e, Bandırma'da Bandırma halkının cazibe merkezleri, yeni cazibe merkezleri yaratacak. Bandırma halkının e, Bursa'daki alışveriş merkezlerine akması yerine Bandırma'da kalacak, Bandırma'da yaşayacak, Bandırma'da eğlenecek merkezleri biz yaratmak e, durumundayız. E, ben arkadaşlarımın bu yaklaşımını doğru buluyorum. Yani e, evet, vilayet binası yapılacaksa işte adalet binamız şu anda kentin bir başka noktasında. E, bunu bu şekilde değerlendirerek biz çözümlemeliyiz e, diyorum ve mesela e, belediye başkanlığımızın şu anda belediye yönetimimizin burasını bir alışveriş merkezi yapalım, burası bir dinamik haline gelsin düşüncesi son derece doğru. Çünkü biliyorsunuz e, İDO ile Bandırma'ya gelen, İstanbul'dan gelen insanlar direkt buradan basıp Yorsan'a gidiyor. E şimdi Bandırma'nın hemen limanın dibinde böyle bir yaşam alanı yarattığımızda bunun rantı Bandırma'ya kalmaz mı? Böyle bakmamız lazım. E, yani tabii bu toplumsal ve çağdaş bir gelişme artık. Alışveriş merkezlerinin önüne de geçmek mümkün değil. Bugün bu Bandırma'dan Bursa'ya e, Koru Park'a gitmeyen hemşerimiz var mı? E, ne bileyim şeyde kent, kent meydanına gitmeyen var mı Bursa'ya? Ya da Bursa'nın Osman Gazi Türbesi'nin altındaki o e, alışveriş merkezlerine gitmeyen var mı? Böyle bakmak lazım. E, ve e, Bandırma kenti içinde şu andaki e, bu düşüncenin ben daha doğru olduğunu düşünüyorum. Farklı da düşünen de olabilir ama arkadaşlarımız böyle ticaret merkezi olarak, benim dediğim bir alışveriş merkezi olarak C H P yönetimi düşündü. Ben bunun doğru olduğunu düşünüyorum.